Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Facecam nasıl açılır onu göstereceğim. Xrecorder için, başka uygulamalar için de istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk öncelikle X Recorder'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şimdiden haberini vereyim. Ben e, yirmi yok ne yirmisi ya, elli abonede yüzümü göstereceğim. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Like'larınız benim için önemlidir. Evet arkadaşlar, burada şöyle alabilirsem, evet. Şurada video video değil, video değil. Şurada ayarlar şu kısımda arkadaşlar. Evet, buradan aşağılara gidiyoruz arkadaşlar. Ve burada kamera diye bir, bir şey var.
Eskiden de benim bin elmasım vardı.
Bu kameraya dokunduğumuz anda aktifleşiyor. Hemen şöyle.
Ben bıraktım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an facecam'im gelmiş durumda. Fakat ben yüzümü göstermeyi tercih etmiyorum. Ee, elli abonede sizlere elli abonede sizlere söylediğim gibi yüzümü göstereceğim. Kısa bir bilgilendirme videosu oldu bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. mister King The Gamer'da kalın. Kendinize iyi bakın. Yusuf ağlama.